Tamam hocam dedi bizim dernek başkanı. Sırayla geziyoruz. İşte davet ediyoruz. Sıra şeye geldi. Çağdaş Yaşama Destekleme Derneği'ne geldi. Onun da dernek başkanı eski eski belediye başkanının hanımı. Efendim e dedim ki bu dedim bayan tokalaşır bizimle. Dolayısıyla dedim başkana sen önden gir ben sonra gireyim seninle tokalaş, sen böyle yaparsan bana da uzatmamış olur. Tamam hocam girdik neyse. Bizim başkan teşekkür ederim dedi. Kadın bana da uzattı. Aksi ya. Onlar aksi. İşi biliyor yani. Teşekkür ederim dedim. Neden dedi. Hanımım kıskanıyor dedim. Hanım istemiyor. Ona şimdi haram desem inkar edecek, iyice gavur olacak. Öyle değil mi? Ne diyeceksin hanım? O, ama dedi yani olur mu? Niye dedim sen dedim yani herifin yokken dedim. Başka bir şey yapıyor musun? Değil mi? Herif yani. Bir de benim hanımım, o da beni kıskanıyor yani. O görmüyor diye yani şimdi olur mu öyle falan? Tuhaf dedi. Vallahi tuhaf ama öyle yani. Neyse oturduk. Tabii biraz konuştuk falan filan. Dedi ki bana, tabii o zaman daha yaşımız yirmi sekiz. Dedi ki yavrum dedi, sen dedi bu işleri bırak dedi. Niye dedim? Bunlar dedi boş yani geri kafa, çağ dışı, yobaz, bu sarık ne, bu cübbe ne, bu şalvar ne, bu sarık ne falan. Ablacığım biz buraya ona gelmedik. Bir zulüm var. O zulmü anlatmaya geldik. Bana bak dedi. Genç dedi. Yaşım altmış beş dedi. Niğde'de şu anda on iki tane kız erkek karışık üniversite evi açtım. Hayatımın bütün safhasını sizin gibi geri kafalarla mücadele etmekle geçirdim. Bu yola da ömrümü verdim. Bir altmış beş yaşına kadar daha yaşasam bir altmış beş yıl daha çıta gibi sizi yıkmak için gezerim dedi. Dedim ki elhamdülillah. Allah sana bir altmış beş yıl daha ömür vermeyecek. Senin yaşın bitmiş, yaş altmış, iş bitmiş dedim. Artık şey koptu bizim yani. Şartel attı ya. Ama ben yirmi sekiz yaşındayım. altmış beşe daha çok. Seninki bitmiş anam. Ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım? Benim de ömrüm seni ve senin zihniyetindekileri yıkmak için gidecek inşallah.
Elhamdülillah.
Allah bize onu nasip edecek.
Amin.
Ama dedim bizimle sizin aranızda bir fark var. Sizin elinize biz geçersek siz bizi geçmişte olduğu gibi dar ağaçlarında sallandırırsınız. Biz sizin zihniyetinizi yıkarsak iman etmenize, Allah'ı tanımanıza, cennete girmenize vesile oluruz. Biz kindar değiliz sizin gibi dedim. Tuhaf dedi, kalktık. Hala tuhaf devam ediyor. Bir şey anlatacağım. altmış beş yaşında kendini cehenneme götürecek olan bir davası uğrunda böyle mücadele eden bir kadın, mücadelesine gıpta ettim.
yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında benim gencim camiye namaza gitmekten aciz. Allah bizi muvaffak eder mi? Allah bize başarı verir mi? Biz birbirimizi yemekle meşgulüz. O onu eleştiriyor, o onu eleştiriyor. O onun aleyhinde. Ya Müslüman, bak bu gençler dinsiz gidiyor, imansız gidiyor. Esrar çeken gençlerin sayısı artıyor. Türkiye'de altı yüz seksen bin tane gencimiz madde bağımlısı olmuş. Dünyada içki tüketiminde üçüncü sıradayız. Fuhuşta Avrupa ülkelerini sollamışız. Şimdi birbirimizle uğraşmanın, birbirimizi yemenin vakti mi? İman safındayız, Kur'an safındayız. Şeytanın değil. Ayıplarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı görmeyelim de şu gençliği kurtarmanın mücadelesini yapalım. Allah onu yapmayı bize nasip eylesin. Onun için yaşlı amcalar, ben yaşlandım, ben efendim ihtiyarladım, benden geçti yok. Ahiret işlerinde Efendi Hazretleri öyle buyururdu. on beş yaşındaki delikanlı gibi dünya işlerinde yetmiş yaşındaki dede gibi olmalıyız. Allah bize onu nasip eylesin. Amin. Ama bizim hacı öyle demiyor. Ahiret işine gelince eline bir tabela, tabelada namaz kılıyor. Dünyalık oldu mu? Daha ben ölmedim lan diyor. Öyle değil miyiz? Allah bizi düzeltsin. Dolayısıyla bakın imanın karşısında küfür gece gündüz mücadele ediyor, gece gündüz çalışıyor. O zaman biz de çalışacağız. Biz de gayret edeceğiz. Az uyuyacağız. Az uyuyacağız, çok çalışacağız. Çünkü gençlik bizi bekliyor. Çünkü insanlık bizi bekliyor. Çünkü yedi milyar insandan sorumluyuz. yedi milyar insandan mesulüz. yedi milyar insanın hidayeti için çalışmak zorundayız. Tıpkı onların bizi imansızlaştırmak, dinsizleştirmek ve Kur'ansızlaştırmak için mücadele ettikleri gibi. Allah'ım o aşkı bize nasip eyle. O şevki bize nasip eyle. O ruhu bize yeniden yerleştir Allah'ım. Allah nasip eylesin. Bakın bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ahirette komşu olmayı ister misiniz? Ümmetim demesini ister misiniz? Bir tanesi anlatıyor. Sene bin sekiz yüzlü yıllar Sultanahmet Camii'nde namaz kılıyorum. Biliyorsunuz Sultanahmet Camii Guinness Rekorlar kitabına girdi. Neden? Çünkü o dönemde her gün yaklaşık on üç bin küsür kişi sabah namazını kılarmış orada. on üç bin kişi. İlk defa o gün on altı bin kişi kılmış sabah namazını. Şu anda on altı kişi kılmıyor. İçler acısı bir haldeyiz. Allah'ım şu hidayeti bize yeniden nasip eyle.
İstanbul'un nüfusunu o zamanın nüfusundan şimdi belki yirmi kat değil mi? O zaman on üç bin kişi kılarken şimdi on altı kişi sabah namazında Sultanahmet'te zor namaz kılar hale geldik. Camiler garip, Kur'an garip, İslam garip, din garip, Müslümanlar oyun ve eğlencede. Film takibindeyiz, dizi takibindeyiz, sinema takibindeyiz, Facebook, Instagram, Twitter takibindeyiz. Öyle değil miyiz? Efendim? Akşama çocuk eve geliyor, ha bak.
Öteliyor her şeyi.
Ne lan bu? Çocuk baba diyor, ha? Baba, ha? Baba ev yanıyor, yapma lan. Lan edepsiz adam işte, bir bak çocuk ne diyor, bir baksana ya. Geçenlerde biraz sohbeti muhabbet şeklinde yapıyorum. Hakkını helal edin, hakkınızı helal edin. Geçenlerde birisi dedi ki bana, hocam bizim evlat dedi söz dinlemiyor. Aferin ona dedim. Nasıl dedi? Tabi dinlemeyecek lan dedim. Niye hocam dedi ya? Sen onu dinledin mi? Ben onu niye dinleyeceğim? Sen de onun sözünü dinleyeceksin abi. Nasıl dedi? O çocuk dedim üç yaşındayken, dört yaşındayken televizyonun karşısına geçip de şöyle yapıyordu bak. Baba ben buradayım. Baba, baba bir bak ya. Sen şuradan, koş lan, otur lan. Demiyor muydu? He diyordum dedi. Ha, sen onun o yaşta yaş sözünü dinlemezsen on yedi yaşında o da senin sözünü dinlemez. Sen onu dört yaşındayken dizin dibine oturup da ol, a oğlum Allah'a iman şöyle olur, Resulullah'a iman şöyle olur, Allah'ın kitabını okuyalım, Allah'ımızı üzmeyelim, Allah'ımızı kırmayalım deseydin o da seni kırmazdı. Doğru mu? Doğru hocam dedi. E o zaman doğru ama iş işten geçti. Aman bir kurtar. Nasıl kurtarayım on sekiz yaşında? Bir vursa yarısı boşa gider bana. Mübarek adam. Sen baş edemiyorsun. Ben nasıl baş edeyim dedim yani.